Herkese selamlar Baykus Avcısı kanalı takipçileri. Bugün tekrardan World of Warship'te yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Gemimiz 5. seviye zırhlı arkadaşlar. Fransız zırhlısı Emerald. Gayet güçlü, atışları iyi olan bir gemi. Bakalım bugün 6'ya 6 bir savaştayız. Diğer online arkadaşlarla beraber hep birlikte güzel bir savaş olmasını dilerken oyuna dalmış bulunmaktayız. Güzel bir açı alabileceğim yere doğru ilerliyorum şu anda. Yandan bir gemi daha geliyor bana doğru. Bizim gemilerden bakıyoruz. Şuraya geçsem bakalım bir şu kayalığın arkasına doğru, evet. Bizim diğer gemiler niye ilerlemiyor? Neyse ilerlerler herhalde. Şu alandan çok da uzaklaşmak istemiyorum aslında bizim, yani bize ait olan yeşil alandan. Çünkü gemiler bölgeyi ele geçirmeye çalıştığında en azından gemimi oraya sürebilirim. Hala bir şey yok. Bakıyoruz hala. İlerlemeye devam. Bizim gemiler de nihayet ilerlemeye başladı. Evet. Hastayım bu sese ya. Evet, sol taraftan bir gemi gözüktü. Birazcık uzakta. Kayanın hemen ardında. Zaten oraya kadar bizim atış menzilimizde yok. Şuralardan da çıkması lazım. Tespit edildi diyor. Evet. Bir tane geliyor şu anda.
Bak ya, hemen dönmeye başladı. Küçük bir isabet attık. 1500 hasar çok da değil. İlerlemeye devam edelim. Şurada bir tane zırhlı görüyorum. Evet, gelmeye devam ediyor gemi. Al bakalım. Güzel. <coughs> Şöyle biraz çevirirsem etkili birkaç atış yapabilirim. Ama tabii risk almış oluyorum. Gemiyi tamamen yan çevirmek açık hedef olarak gösteriyor yan tarafları. Evet, bir atış daha yaptık o gemiye. Çok etkili olmadı bu atış. Şöyle etkili bir atış yapmam lazım. Evet, bu sefer iyi vurduk ama yine çok da fazla bir hasar veremedik gemiye. Diğer gemiler maşallah topyekün geldi. Gitti bu sefer. Ama benden değil. Diğer arkadaşlar götürdü. Sen dönüyorsun. Sana güzel bir atış yapayım ben. Al bakalım. Bak ya. Elimden kaçtı resmen. Ama tabii kurtulamadı. Oğlum sen ne yapıyorsun önüme geçip? O gemiyi batırmamız lazım. Şuradan bir tane zırhlı geliyor.
Atış yaptık ama vuramadık. Bir daha deniyoruz. Şu yan dönen gemi bu muydu? Evet. Bana attı şu anda. Ben de onu güzel vurdum. Bir daha atıyor. Abi nasıl vurmaz da seker üstünden ya. Güzel vurdum bu sefer. Şöyle gemiyi çeviriyorum. Diğer tarafa doğru. Güzel bir atış daha yaptı bana. Ben de ona güzel bir atış yaptım. Bir atış daha yaparsam gitti zaten. Aferin bana ya. Nereye atıyorum ben? Elveda.
敌方巡洋舰沉没。
Evet, diğer gemilere doğru ilerliyoruz. Canımızı da bir dolduralım. Biri orada, diğerleri nerede? Evet, iki tane gemi kaldı ama gözükmüyor. Neredesiniz beyler? Saklanıyorlar mı yoksa?
Muhtemelen şu kayalıkların arkasında bir yerde bu arkadaşlar. Göremiyoruz hala. Saklanıyor da olabilirler bir yerlerde. Seslere bayılıyorum ya. Evet, tespit edildi diyor. Şu anda beni görüyor gemi. Ama nereden görüyor belli değil. Evet, gördüm, soldalar. Şu tarafta. Bir gemi kaldı. Çok güzel attım, yangın çıkarttık. Ve evet arkadaşlar, savaşı biz kazandık. Gördüğünüz gibi kurgu yapmadan direkt oynadığım oyunu sizlere göstererek, sizlerle paylaşarak videoda çekebiliyorsunuz. Savaş performansım çok da iyi değil aslında. 33.450 hasar 5. seviye bir gemi için oldukça az. Ama tabii ki yine de oynadığınıza değiyor. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve hatta lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu videolara, yani World of Warships videolarına bir süre ara vermiştim. Farklı videolarla, farklı işlerle uğraştığımdan. O yüzden ara ara tekrardan kanalımla alakalı videoları takip etmenizi sizlerden rica edeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.